Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile WoW oynayacağız arkadaşlar. Yani sözümü tuttum arkadaşlar. Bugün WoW oynayacağız diye arkadaşlar. Bugün WoW oynayacağız. Bölüm bir arkadaşlar. Böyle bir WoW oynarız, bir Livik atarız, bir Erangel oynarız. Evet arkadaşlar, öyle gideriz yani. Başlarım arkadaşlar. Sonra bir ve bir atacağım. Şimdi iki ve iki atalım. bir ve bir atacağım sonra arkadaşlar. Böyle bir video çekeceğim. Yani ben size dedim bir dahaki videolarda çekeceğim demiştim arkadaşlar. Çektim. Yani o gün geldi. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar, bir de bir yorum atın arkadaşlar. Yani gördüğümü hiç yorum hiç yorumum yok arkadaşlar. Lütfen bir yorum, yorum atın arkadaşlar. Evet. Başlasın artık. Evet arkadaşlar. Evet, ses kapalı. Takım kapalı. Tam ses mi sıçar? Sıkıntı olur. Şuradan da dört Evet, dört. Evet, yani İnternet çok kasıyor gördüğünüz gibi. Adam oradan oraya, buradan oraya gidiyor. İnternet çok kasıyor. Bunu öldürdüm. Tamam, çok iyi. Evet, şöyle. Nerede? Tamam. Aa, aşağı katta. Pardon. Oğlum ne yapıyorsun? Öleceksin. Öleceksin oğlum. Ben sana dedim. İkiye tek atan orada gelsene. Adamlar iyi oynuyor zaten. Buradan yukarıdan atlayacak abi. Ne derim? Bak tahminim doğru çıktı. Abi yukarıdan atlayınca bu daha avantajlı oldu. Şimdi oraya geleceğim. Bekleyin ben bekleyin. Eğil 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 vurmaz. Şöyle alalım. Dürbün değiştirdik. Ben dürbün değiştirdik. Yok kişi. Diğeri nerede? Diğerini de öldürmüş bu. Kral hepsini öldürmüş. Oo. Şarjım azmış arkadaşlar. Vallahi Bak bomba atıyor lan bu. Öleceğim. Ya kral bak bombayla bu iş. Bu iş çözemeyiz bombayla bak. Adam bir bomba atıyor, canım sen azdı. Ben bunu bir daha kaldırım kaldıramam abi. Ben o, o beynini yarayım. Gel gel. Şşş. Canıma sakın gelmesin. Hiç uğraşamayacağım. Bu adam herhalde bot da bot taklidi yapmış. Bu adam böyle oynamıyor. Dört parmak oynuyor. Ben üç parmak oynuyorum. Evet. Yanında bir Oğlum kalktı mı bu adam? Kalkmamıştı. Tamam, Molotov ölecek sen neden onu öldürdün ki? Sana gelecek. Bak adam böyle yapıyor. Bak şöyle şöyle hareket hareket yapıyor. Dört parmak oynuyor. Yani kesin. Ya kral gelsene. Oradan olmaz bu iş. Ya bu erkek adam mısın ya? Kendini erkek sanıyor herhalde. Ya molotof atma lan. Şoföre bak. Aşağıdan mı geliyorum? Ne yapıyorum? Ya aşağıdan geliyorum. Normal. Sen de bomba atma yani, yeter artık. Ya ben ne derim abi, orada molotof geriliyordu çünkü. Ya yemiyor mu kral, gelsene yeter artık bomba. Başlayacağım şimdi. Gel artık ha. Bak ölmeyeceğim ben. Yok, onu çok. Öleceğim ki o da can basıyor zannediyorum. Oğlum bu adam neden oynamıyor ya? Ya bu adamlar neden böyle oynamıyor ki ben anlamıyorum. Biri duruyor biri oynuyor. Ya iki numara öldürme onu. Öldürme tamam. Ya bu neden öldürüyor? Neden öldürüyor? Neden? Bir sebep olması lazım. Tamam burayı. Maçı gel. Kral çıksana. Nereye çıkıyorsunuz lan, ne yapıyorsunuz? Sakın çatıya çıkayım deme. Kötü olur ha.
Sen oradan buraya geleceğim. Adam mal mı? Bu adam beni görmüyor. Evet, bile bile yapıyor. Çünkü bu adam böyle yapmaz. Koş abi, koş koş koş, kılıcım var, bana bir şey yapamaz. Doğru misin? Öldürme. Bak öldürme. Sana öldürme derim bak. Sana ben öleceğim, kişi görmez olacak. Şimdi böyle yaparsan ben de ellemeyeceğim. Gel beni öldür. Ya oğlum bak, senin o ananı iki numara. Senin an, iki numara yüzünden öldüm ha. İki numara yüzünden öldürsene beni. Bak bir de yumrukluyor bak. Bir saygısızlık yapıyor bana. Oğlum sen göreceksin. Sen göreceksin. Bekle bekle. Bekle sen göreceksin. Sen göreceksin. Sesim geliyor mu gelmiyor mu belli değil ya. Of böyle oyunumda. Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu? Biraz büyük konuşuyorum da sesim gelsin diye. Çünkü şey oluyor. Şurayı yanlışlıkla kapatıyorum ben. Böyle iki parmak oynadığım için normalde revolver'den çok ses gelmiyor. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Kral orada pusmakla bir iş olmaz. Tamam helalsin. Evet arkadaşlar, sesim geliyorsa yani güzel olur da yarım saattir sesim gelmiyorsa yani çok kötü olur. Şimdi bu adam nerede? Oyundan çıktı. Ya neden oyundan çıkıyorsun kral? Yeniden, yeniden video çekeceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Bu oynamıyorsa ben çıkacağım. Tamam oynamıyor, çıkacağım ben. Evet şimdi arena açacağım arkadaşlar. Arena bilirsiniz. Burada bir v bir T D var, arena var. bir v bir T D M arena. Bu ne oğlum? Bu ne? Ha şeymiş. Bu değil şimdi buradan bir v bir. Bak bas bir v bir, evet tamam. bir v bir dedi. bir v bir Gun Game o kötü arkadaşlar. Silahla değiştiriyor. Bana başka lazım. Abi çıkmayacak, hiç uğraşmayacağım. bir v bir arena. bir v bir arena. Ne değişti ki? bir v bir arena T D M. Hero bir.
Ara. Evet, çıkar şimdi de yani. Artık çıksın. Ya ben yarım saat aramayacağım bak. Yarım saat aramayacağım bak, sana diyorum ha. Oyun sana diyorum. Oğlum seni yarım saat aramayacağım bak sürem. Bak bu değil. bir v bir T D M artık çıksın. Ama artık çıksın. Ama artık çık. Ya bende vardı ya. bir v bir neydi onun adı? bir v bir maçlar. Of, ya bak. Dur be ya, dur be ya. bir v bir neydi? Ambar. Dur, bir v bir ambar. Ambar. Ambar mı çünkü öyle bir şey. Ambar. Tamam, ara. Oğlum. Şimdi bu ambar mı? Ha? Bu ya bu. T D M ambar bir. Evet arkadaşlar. Başlayalım. V S atacağım arkadaşlar. Evet, bismillah. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ses geldi, evet. Şimdi silahlara geldi. Evet, her şey hazırlanıyor. Başlayacağız şimdi inşallah. Başladık. İnternet kötüydü. Adam görmedim. Neden sıkmadım? Ben adamı sıkmadım. Bak. Adama sıkmadım. Adama sıkamadım daha doğrusu. Neden oldu? Evet, bu. Takıldı arkadaşlar. dört x. dört x severiz. Orada takıldı, ben bakamadım, bir şey oldu. Bu tuş bana çok küçük geliyor ya. Manyak. Bak sakın bomba attın deme. Yani. İyi oynuyor. Hakkını veriyorsun kral. Evet. Bak kral bir yandan bir sana yürüyor.
Nereden geliyorsun? Bir kere de buradan geldi zaten. Oradan geliyor yere. Orada sana kesebiliyor. Allah Allah. Çok havalı. Lan ne yapıyorsun oğlum? Random basın ama. Nasıl geldi bu? Korktum ben ha. Nasıl geldi? Bak oradaydı ha. Öldü tamam. Sorun yok. Kayma kapalı. Öldü tamam güzel. Hangi? Ya dur dur boş ver şimdi dur bilmiyorum. Buradan geldiyse o buradan geldi. Ben ne derim abi? Ben ne derim ya? Bak ben biliyorum. Ben kaç yıldır izliyorum. Lan buraya. Şöyle geldi. Tamam. Tamam öldürdü. At oraya. Bak böyle onlar çok sinirim bozuyor. Benim istediğim yerden gelmiyorlar. Adam burada. Oo. Ben bu ne? Kaç x? Kaç? üç x nasıl? Yok ya. dört x daha. dört x falan. beş x yok mu hiç? Neden beş x? Hapşıracağım. Dikkatimi dağılacak şimdi hapşıracağım. Çok fena hapşıracağım ha. Ya kral. Kaç kaç ki beraber herhalde. Beraber yok. Ben bunu öldürüyorum. Şimdi ben oraya bomba atacağım. Nerede olduğunu ortaya çıkıyor. Lan neredesin ama? Arkalamıyor lan. Kral lan bu. Arkalamadı beni. Bak silah değiştirmiş. Kralım silah değiştirme. Ne oldu? Bir ses geldi. Ben bak, hapşıracağım bak çok fena hapşıracağım. Gidip geliyor. Bak.
Arkadaşlar yaptım taktiği. Gördünüz mü? <laughs> Çok iyi lan. Çok iyi, çok iyi. Taktik diye bunu denir. Adam gelecek ki bu bu yolun üzerine. Tamam. Ben onu bak önümde. Aa, tamam. Ama yani adamın hakkını veriyor yani. Güzel oynuyor. Hep oraya atıyorum diyorsa ben de buraya atarım. Adam da belli olur yani. Kral sen benim arkamda. Lan korktum oğlum, sen bak oradan oradan çıkma. Kaç kaç. Tamam yeniyorum. Ama böyle oynanma. Lan ne yapıyorsun ama random mu atıyorsun? Adam buradan bir yerden geldi. Şöyle şöyle bombayı yedi mi? Yedi vallahi. Vallahi yedi. Bombayı öyle. Orada kör oldu tabi random at. Neyse yedi. Tam canı bir. Ama benim dediğim gibi. Kral önümde sıkıyor. Allah hakkını veriyor. Buradan bir yerden gel. Ben seni o tavayla bir yapıştırayım. Ha, buradan gelirsen tavayı kafana yersin ya. Oha, tava yedi ölmedi abi. Ya bayağı izin ya, tava yedi adam. Ölmedi ama. Gördüm tamam arkalamıyor. Yavaş yavaş ama hakkını veriyorsun kral. Yani böyle olmaz.
Oğlum hapşıracağım bak, hapşıramıyorum ha. Az önce hapşıracaktım adam var diye. Hapşıramadım. Bak ama bunu yapmanı tercih etmiyorum. Yani böyle oynamam. Ben flash yedim ama. Ben mal mıyım? Kendim adam yavaş davranıyor da güzel oynuyor bak. Oğlum bak düzgün oynuyor kral yani sinirlendiriyor beni. Böyle dojla dojla oynuyor. Böyle o açık alanda olsa neyse yani. Oğlum adam neden ölmüyor ya? Adam neden ölmüyor? Adam neden ölmüyor ya? Oğlum on bir on bir. Nasıl on bir on bir ya? Oğlum ölmesi lazım. Olmaz abi böyle oyun. Abi olmaz. Hayır ya. Sinirim bozmaya başladı bak gene. Nereden sıkıyorsun lan? Lan nereden sıkıyorsun oğlum bak. Lan bak videodayım bak oğlum. Videodayım bak. Videodayım lan. Ağzına. Öldü be sonunda ya. Allah'ım yarabbim. Dojluyor dojluyor oynuyor. Delirtti beni. Gel bakayım sen bana vurabiliyor musun? Gel gel. üç x yelek var kral. Sen kime vuruyorsun şimdi? Gel gel. Bir de sevmiyorum ki kaç. Şey olmuş ya. Ne? Ya abi bu başka birisi olabilir mi? Çünkü bu, bu adam yani böyle oynuyor ya. Lan sirke. Sirke oğlum bak seni var ya ciddi öldürürüm bak. Çocuk. Ya. Ya nasıl ya? Yenildim ya. Neyse, yine de sağlık olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Video bu kadardı. Arkadaşlar bir de like ve yorumunuzu alırım arkadaşlar lütfen.